Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlarımız, cemaatimizin bakın genellikle bir yerde olduğumuz zaman sorduğu sorulardan birisi de kabir üzerinde oturulması günah mıdır diye. Bakın kardeşlerim, insanın dirisi saygın olduğu gibi ölüsü de saygındır. Dolayısıyla ölülere saygı duyulması veya saygısızlık anlamında davranış yapılması kesinlikle uygun değildir. Bu itibarla zaruret olmadığı sürece mezarların üzerinden geçirilmesi veya üzerine kabirlerin oturulması dinen uygun bir davranış değildir. Hatta sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sizden birinizin ateş üzerinde oturup da e, bu ateşin elbisesini yakması kabir üzerinde oturmasından daha iyidir diye buyurmuşlardır. Ancak e, kabrin kenarında oturmasında bakın herhangi bir sakınca yoktur. Kalın sağlıcakla.